Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Takdir edersiniz ki gündem İMAMOĞLU davası. İMAMOĞLU davası dün görülmüştü ve karar dün açıklanmıştı. Önce bir ne olmuştu? Kısa bir özetlemekte fayda var. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerinin hakaret ettiği gerekçesiyle, ki ahmak demiştik, yani hakarette o, açılan dava dün karara bağlandı. Sonuç olarak İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası verildi. Bununla yetinilmedi. Bir de siyaset yasağı getirildi. Nerede oldu bu? Yani dün İstanbul Kartal'daki Anadolu Adliyesi'nde gerçekleştirildi bu duruşma ve karar da böylece açıklanmış oldu. Şimdi bütün mesele şu aslında. İmamoğlu'yla ilgili böyle bir kararın çıkacağı büyük oranda tahmin ediliyordu. Yani hem CHP kaynakları bunu yazıp çiziyordu, hem diğer siyasi parti çevrelerine yakın medya, siyasetçiler bunu söylüyordu ve iktidar Soylu da başta olmak üzere bu mesajları veriyorlardı. İşin tabii ki daha net olan boyutu da şu. AKP, Erdoğan bir türlü İstanbul'u kaybetmesini hazmedemedi. Böyle olduğu için sürekli İstanbul'u, İstanbul Belediyesi'ni CHP'nin ya da İmamoğlu'nun elinden almak istiyordu. Bu gerçek, bu fikir Erdoğan açısından ya da iktidar açısından hiçbir zaman rafa kaldırılmadı. Sürekli masadaydı. Yani bu bir gün olacaktı. Bu bekleniyordu. CHP'liler de bunu biliyordu. İmamoğlu da bunu biliyordu. Çünkü şöyle bir önemi var. Yani Erdoğan açısından, Erdoğan'ın da sık sık söylediği bir sözdür. İstanbul'u alan Türkiye'yi alır. İstanbul'u kazanan Türkiye'yi kazanır. Büyük bir rant var tabii. Büyük bir nüfus var İstanbul'da. Erdoğan İstanbul'u iyi bilir. Buradan geldiği için buradan bugünkü noktaya geldi. O açıdan İstanbul'un bu önümüzdeki seçimlerde de nasıl bir rol oynayacağını, nasıl sonucu belirleyeceğini biliyor. Erdoğan ya da MHP Ergenekon koalisyonu yapacağını yapıyor. Ve bu bugüne de ait değil. Fakat burada ben geliyorum diyen bu darbeye karşı muhalefetin aldığı tutum, muhalefetin sürekli bu tür hukuksuzlukları normalleştiren tabii ki çabaları veya izlediği yol, siyaset sürekli eleştirildi. Son iki güne baktığımızda da aynı şeyi yapmaya devam ediyorlar. Yani sanki normal bir şeymiş, halen sandığı işaret ediyorlar. İşte sandık gelecek, Erdoğan'ı göndereceğiz ya da bu iktidarı göndereceğiz.
Gibi hayaller kuruyorlar. Oysa tarih öğreticidir. Almanya özellikle, yani Hitler Almanyası, Hitler'in iktidara gelmesi ve nihayetinde işte toplamda 50 milyon insanın hayatına mal oldu. Hitler'in bu tarz, bu şekilde iktidara gelmesi, iktidarın Hitler'in kendi becerileriyle ya da sadece zorbalığıyla açıklanabilecek bir şey değil. O dönemin muhalefeti de sosyal demokratlar da dahil olmak üzere aynen bugün CHP'nin ya da işte altılı masadaki siyasi partilerin veya onlara benzer siyasi partilerin izlediği yol ve yöntemi sürdürdükleri için, hoşgörü içerisinde davrandıkları için ya da olup bitenleri anlamadıkları için Hitler'den daha fazla milliyetçi, daha fazla devletçi davranmaya çalıştıkları için netice değişmedi ve Hitler yapacağını yaptı. Sonuç itibariyle 50 milyon insanın kaybıyla İkinci Dünya Savaşı son buldu. Son buldu ama bütün tabii yıkım bu kadar değildi. Halen bunun yaralarını dünya sarmaya çalışıyor. Şimdi Türkiye'ye tabii dönersek ne yazık ki benzer bir süreç yaşanıyor. Öncelikle de HDP'yi örnek göstermek lazım. Şimdi yani Erdoğan'ın çözüm sürecini rafa kaldırması, yani çözüm süreci yoktur, Dolmabahçe mutabakatını tanımıyorum sözüne kadar gitmek lazım. Kobani saldırısına kadar gitmek lazım. Yani bugüne birdenbire gelinmedi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'yla ilgili birdenbire bu karar verilmedi ya da siyasi yasak getirilmedi. Toplum buna alıştırıldı, muhalefet buna alıştırıldı, sivil toplum buna alıştırıldı. Kimin üzerinden alıştırıldı? Kürtlere bu kötülükler yapıldı. Kötülük sıradanlaştırıldı ve toplumun neredeyse tamamına kabul ettirildi. Böyle olduğu zamanda, böyle olduğu için de ne yazık ki o dönem tabii ki HDP'lilere yapılanlara göz yumanlar bugün durumu anlamaya çalışıyorlar ya da halen anlamış değiller. Halen HDP yok sayılıyor. İşte İmamoğlu dün ve bugün de Türkiye saatiyle 16.00'da Altılı Masa'nın liderlerini davet etti ve hepsi buluşacak İstanbul'da. Dün de öyle bir buluşma oldu ama bütün Altılı Parti'nin liderleri yoktu. Bugün olacak Altılı Masa'nın liderleri. Yani İmamoğlu Kürtlerin oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanı, HDP'nin oylarıyla seçilmiş bir belediye başkanı, ancak HDP'yi davet etmedi. HDP eş başkanlarını davet etmediler. Şimdi yani Durum bu. Bu böyle olduğu zaman siz bunun neresine demokrasi diyeceksiniz? Neresine özgürlük diyeceksiniz? Bu şekilde mi siz bu memlekete toplumsal barışı getireceksiniz, demokrasiyi getireceksiniz? HDP'yi veya Kürtleri dışlayarak, yok sayarak. Gerekçesi ne olursa olsun. Demokrasi ise herkes için demokrasi. En çok da demokrasi için mücadele eden ve bedel ödeyen Kürtlerdir, HDP'dir, HDP'nin seçmenleridir. Şimdi 2014 30 Ekim tarihi son derece önemli. Bu tarihin şöyle bir önemi var. Çok uzun süren bir Milli Güvenlik Kurulu toplantısı yapıldı Türkiye'de. Bu toplantının sonucunda çöktürme planı adıyla bir plan devreye konuldu ve Kürtlere karşı savaş açıldı. Erdoğan'ın Dolmabahçe mutabakatını tanımıyoruz, çözüm sürecini buzdolabına kaldırdık, ne Kürt sorunudur bunlar çözüldü sözü de bu karardan sonra söylendi. Pek çok izleyicimiz bunu hatırlayacaktır. Hemen ardından da tabii ki inanılmaz hukuksuzluklar başladı. Akla hayale gelmeyen Kürtlere karşı zulüm uygulandı. Fakat bütün bunlar yok sayıldı veya yok sayılmasa bile görmezden gelindi. En yani ileri tepki veya karşı koyuş neydi? İşte sandıkla gelen sandıkla gitsin. Mesela bu CHP'nin kurduğu sözlerin başında bu vardı. Yani 2002'den beri AKP iktidar, Recep Tayyip Erdoğan 20 yılı aştı. Sürekli Kürt meselesi üzerinden tepinip durdu ve sürekli muhalefet de bunu destekledi. Şimdi sözünü ettiğim 30 Ekim 2014'teki bu çöktürme planı uygulamaya konulduktan hemen sonra da 2016'da DBP'li dönemin yani DBP'li belediyelere kayyum atandı o dönem. Muhalefet yine sustu o zaman. Bir şey demediler yani. Şimdi bir şey demedikleri gibi tam tersi iktidarın politikalarını destekleyen adımlar attılar. Belediye eş başkanları tutuklandı, meclis üyeleri tutuklandı, milletvekillerinin vekilliği düşürüldü, milletvekilleri tutuklandı. Sonuç itibariyle 2019 31 Mart yerel seçimlerinde HDP yeniden pek çok belediyeyi kazandı. Bunlar içerisinde büyükşehir belediyeleri de bulunuyordu. Erdoğan seçimden önce yani kazansalar da biz el koyacağız demişti. Ama buna karşı bile muhalefet bir tutum sahibi olmadı. Bir tepki koymadı. Bunun detayları var. Yani rakamlarla bütün bunların detayları var. Uzamasın diye bunları aktarmıyorum sizlere. Ki bu konuda HDP'nin hazırladığı, kayyumlarla ilgili hazırladığı önemli bir rapor var. Bütün bu süreçleri içeren bir rapordur. İlgili olan veya merak eden izleyicilerimiz o raporun detaylarından daha fazla bilgiye ulaşabilirler. Yani şimdi 102 belediye kazanmıştı abi de o dönem, yani bu DBP döneminde. Çoğuna el koydular. Yani eş başkanlığı gerekçe koyarak yaptılar çoğu yerde. İşte şuraya buraya para gidiyor denildi. Sonra kayyumlar atadılar. Kayyumlar atadıkları valilerin, kaymakamların hepsi yolsuzluk yaptı. Süleyman Soylu da bunlardan biridir. Mardin Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atandı ve oradaki yolsuzlukları biliniyor, medyaya da yansımıştı. Aynı şekilde Selahattin Demirtaş, Figen Yüksekdağ ya da yani HDP milletvekillerinin dönemin eş başkanlarının dokunulmazlığının kaldırılması ve hapse atılması sürecinde de benzer bir durum yaşadık. O zaman da işte efendim anayasaya aykırıdır ama evet diyeceğiz. Şimdi dön dolaş, bu şundan dolayı önemli. O günden bugüne bu hukuksuzluğu inşa ettiler, bu faşizmi inşa ettiler, bu darbeleri olağanlaştırdılar, toplumun tamamına yaygınlaştırdılar. Savaşı da sürdürüyorlar. Dönüp dolaşıp iş CHP'ye veya da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geldiğinde de bu iş nereden çıktı? Bu niye böyle oldu? Evet, bugün olan aynen de darbedir. Aynen de siyasi darbedir. Halkın iradesini yok saymaktır. Bütün bunlar doğru. Ama bu bugün başlamadı. Bütün mesele bu. Dolayısıyla bunun öncesi var. Eğer itiraz edilecekse, eğer karşı çıkılacaksa bu darbeye, bu darbeye karşı da ortak payda demokrasi olacaksa o zaman ortak mücadele gerekir. Sandığa havale ederek bu meseleyi çözemezsiniz. Bugünden daha tezi yok. Olması gereken şudur. Herkesin, bütün siyasi çevrelerin, demokrasi isteyen herkesin demokrasiye sahip çıkması gerekiyor. Özgürlüklere sahip çıkması gerekiyor ve bu faşizme karşı mücadele etmesi gerekiyor. Yani faşizmi bu kadar kurumlaştıran bir yapı, bir darbeci iktidar herhalde bir sandıkla gitmeyecekti. Zaten bunun hazırlıklarını yapıyorlar. O nedenle Kürtleri dışlayarak, HDP'yi dışlayarak, HDP'yi yok sayarak siz bu ülkeye demokrasi getiremezsiniz. Olsa olsa sizin söyleyeceğiniz şudur. Yani AKP gitsin, düzen değişmesin, biz yönetelim. Yine Kürdü katledelim, yine Kürdü öldürelim, yine Alevi'yi, gayrimüslimi yok sayalım, Ermeni'yi yok sayalım, kadınları yok sayalım, eşitlik, özgürlük olmasın. Bu düzen, hırsızlık düzeni, bu darbeci düzen, bu tekçi düzen devam etsin. Zaten sistem böyle olmamış olsa Erdoğan gibi biri, Süleyman Soylu gibi, Akar gibi biri gelip Cumhurbaşkanı, bakan olabilir mi bu ülkede? Bu düzeydeki bu insanlar, hırsızlar bakan olabilir mi? Ya da başbakan, cumhurbaşkanı olabilir mi? Katiller başbakan, cumhurbaşkanı olabilir mi? Olamazlar. Ama işte Türkiye olunca, sistem de böyle olunca, bunun üzerine kurulunca ve inşa edilince sonuç değişmiyor. Tabii ki bence bu susmanın sonucudur. Yani CHP'de susmanın ve desteklemenin bedelini ödüyor. Niye? Yani bunu tabii ki hoşumuza giden bir durum değil. Şiddetle reddetmek, şiddetle karşı çıkmak, kabul etmemek lazım. Kime yapılırsa yapılsın. Söz konusu şu, yani geçmişte Kürtlere olsun, oldu, hadi sustunuz, hadi size de oldu, iyidir falan. Bunu demiyoruz. Buradan sonuç çıkarmak lazım. Kürtler, Kürt Özgürlük Hareketi sürekli çağrılar yapıyor toplumsal barış için, demokrasi için, özgürlükler için, eşitlik için. Buna kulak vermeniz gerekiyordu. Vermediniz, bari bugünden sonra yapın. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ceza alıyor, siyasi yasak getiriliyor. Bütün siyasi partileri çağırıyorlar, davet ediyorlar. HDP yok. HDP'nin oylarıyla seçildiniz. Önümüzde seçim var. Yine HDP'nin oylarına, Kürtlerin oylarına ihtiyacınız olacak. Ne yapacaksınız? Yani Kürtler şunu yapmıyor tabii ki. Yani siz çağırdınız diye gelmeyecekler. Siz çağırmadınız diye de gitmemezlik yapmayacaklar. Sonuç itibariyle demokrasi sahip çıkacaklar. Bu onlar kendi iradesidir. Aldığı siyasi kültür de bunu gerektiriyor. Sadece kendileri için değil, herkes için demokrasi. Ve bunun bedelini de Rojava'dan Güney Kürdistan'a kadar, Kuzey Kürdistan'a kadar Türkiye'de her tarafta ödüyorlar Kürtler fazlasıyla. Sadece böyle bir kısa yayın yapıp bunlara pek çok meslektaşımızın, Kürt medyasının da dikkat çektiği bu duruma birkaç açıklamayla katkıda bulunmak istedik. Çünkü belli ki bu mesele önümüzdeki günlerde de çok tartışılacak ve konuşulacak. İşin bir de böyle bir arka tarafı var. Tabii ki çok daha farklı rakamlar var. Onu ilerleyen günlerde paylaşacağız sizlerle. O rakamlara baktığımızda da aslında nasıl bir felakete yol açmış AKP faşizmi, Erdoğan faşizmi, hangi bedeller ödetmiş ve bu saldırılar karşısında Kürtler nasıl direnmiş, bunu görmüş olacağız. Şimdilik bu kadar diyelim. Kapatıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.